Hayırlı günler hanımlar. Bugün sizinle tığ işi bir örnek paylaşmak istiyorum. Bu örneğin yapımını ben yabancı bir sayfada gördüm ve oradan paylaşıyorum. Hoşuma gitti. Görünce sizinle de paylaşmak istedim. Örnek hanımlar kolay bir örneklerden bir tanesi. Bununla hırka yapmışlardı, yelek yapmışlardı, böyle bluz tarzı ürünler yapmışlardı. Tığ işi seven arkadaşların kolaylıkla yapacağı örneklerden bir tanesi. Bu örnek hanımlar kullanacağınız ipe göre tığ numaranızı ayarlamanız gereken örneklerden bir tanesi. Böyle zincir üzerine kurulan bir örnek. İstediğiniz ebatta zincir çekiyorsunuz. Daha o sonra onun üzerine örneği kuruyorsunuz. Bu böyle angoradan biraz kalın bir iple, bu da daha da angoradan da kalın bir iple yapılmış örnekler. Gördüğünüz gibi bu örnek çift taraflı olarak kullanabileceğiniz bir örnek. Hangi tarafı hoşunuza giderse o tarafı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi örnek güzel ve kolay. Şimdi yapınca da daha kolay olduğunu göreceksiniz. Ben yaparken angora bir iple kullanacağım. İp kullanarak yapacağım ki angora iple de nasıl yapıldığını görebilirsiniz diye. Bunlar zaten kalın iple yapıldı. Bunların tığ numaraları da farklı. Bunun bilgileri verdikten sonra örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Örnek hanımlar yaparken zincir çekerken 5 yani 5, 5, 10, 15, 20 diye geçen bir örnek. Yani örneği beşerli zincirlerin üzerine kuruyoruz. Kurarken de 5 ilmek ve katları şeklinde ilmeği atacaksınız. Daha doğrusu zinciri atacaksınız. Burada gördüğünüz gibi ben 2 tane zincir çektim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir çektim. Bir tane de fazladan çekip örneği kuruyorum. Örneği yaparken bakın ilk zincirin üzerine batıyorum ve bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Bakın 1, ikinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz, dördüncü, bakın alıyorum ve çıkartıyorum başını dolamadan 4 ve 5. sık iğnemizi yaptık. 5. sık iğnemizden sonra örneğin ikinci Örneğine geçeceğim. Bu sefer şişim başını alıyorum, tığın başını alıyorum ve yine gördüğünüz gibi zincire batıyorum ve bu şekilde üçünü birlikte topluyorum. 1, başını alıyorum. Üçünü topluyorum. 2, başını alıyorum. Üçünü topluyorum. 3, yine başını aldım. 4, üçünü topladım bakın ve 5. Gördüğünüz gibi ilk sırada yaparken 5 tane normal sık iğne yaptım. Daha sonra üçünü birlikte toplayıp bir trabzanlarımı oluşturdum. Şimdi tekrardan 5 tane yine sık iğne yapacağım. Bakın 1, 2, pardon başını almıyoruz. 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi 5 tane sık iğne yaptık. Şimdi tekrardan bir tane doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek yaptıktan sonra hanımlar 2 tane zincir çekiyorum ve dönüşümü gerçekleştiriyorum. Ben gördüğünüz gibi şöyle 2 2, yani şöyle 2 düşünürsek iki örnek üzerinden yapmış olacağım. Şimdi bakın buraya tekrardan üçlü trabzan yapacağım. Üçlünün üstüne üçlü yapacağım. Şimdi ikinci sıraya döndük. Bakın şuradaki en alttaki zincirin içinden geçerek trabzanlarımı oluşturacağım. Bir tane doluyorum. Ve bakın bu şekilde bir. Yine bakın gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın 2. Yine doladım. Bakın 3. İlk sıra olduğu için tabii karıştığı için net gösteremiyorum. Bakın hemen şuradan. Bakın şuraya batıyorum ve trabzanımı, üçlü trabzanımı oluşturuyorum. Tekrar son trabzanımız, bakın yine arkadan bu şekilde görünecek. Bakın şöyle bir tane sıra varmış gibi görünüyor örneğimiz. Şimdi gördüğünüz gibi 5 tane sık iğnemiz var. Şimdi bunların üzerine de normal sık iğne yapacağız. Bakın 5 tane trabzanlı, yani başını dolayıp yaptığım trabzanları yaptıktan sonra 5 tane de başını dolamadan bakın yine aynı yerden en alttan alacağım.
Görüntü umarım nettir. 1, bakın 2, 3, 4 ve 5 tane yarım sık iğnemizi yaptık. Şimdi tekrardan beşli bir trabzan yapacağım. Bakın zaten bakın şöyle döndürdüğünüz zaman şuralara batacağım. Görüyorsunuz zaten net olarak. İlerleyen sıralarda daha da netleşecek. Bakın üçlü toplama yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi yine 5 tane trabzanın üstüne 5 tane trabzan yaptım. Şimdi yine tekrardan 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 ve bakın 5. sık iğnemi de yaptıktan sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi bakın örnek bu şekilde görünecek. Şimdi bu 5 tane sık iğne yaptığım yere üçlü trabzan, yani şu trabzanları yapacağım. Bu trabzanların olduğu yere de 5 tane sık iğne yapacağım. O sırayı da göstereyim. Zaten örnek bu kadar hanımlar, bundan ibaret. 2 tane zincirimizi çektikten sonra bakın başına alıyorum ve yine arkadan bakın şu kısma batıyorum ve üçlü trabzanımı oluşturdum. Başına alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın beşli trabzanımı yaptım. 5 tane sık iğnenin üzerine. Şimdi trabzanların üstüne 5 tane sık iğne yapacağım. İkinci örnekte bakın yine bakın şuralara batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar başına aldım ve 5 tane sık iğnemin üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi yine 5 tane trabzanın üstüne, daha doğrusu 5 sık iğnenin üstüne 5 tane trabzanımı yaptım. Şimdi bakın yine 5 tane sık iğne yapıyorum trabzanımızın üstüne. 1, 2, 3, 4 ve gördüğünüz gibi 5. ilmeğimi alıyorum. Örnek bakın yavaş yavaş zaten oluşmaya başladı. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve arkaya dönüp işlemi burada yine bu sırada 5 tane trabzan üstüne 5 trabzan, 2 tane 5 sık iğnenin üstüne de 5 sık iğne yapacağım. Yani iki sırada bir örneği değiştireceğiz. Bu sırada, yani arka sırada tekrar örneği aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın burada sık iğneler vardı. Yine 5 tane sık iğnenin üstüne 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine bakın trabzanlarımızın üstüne de bakın üçlü bir trabzan, üçlü bir trabzan yapıyoruz bakın. 4 ve 5. trabzanımı aldım. Bakın yine üçlü sık iğne olan yerdeyiz. Yine sık iğnenin üstüne 3 tane, 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bu sayıyı arttırabilirsiniz aslında, tamamen tercihinize kalmış. 5'e 5, 6'ya 6, 7'ye 7 şeklinde de trabzan sayısını, örnek sayısını arttırabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bakın burada da yine 1, 2, 3, 4. Zaten yerleri hanımlar belli oluyor. Yaptıkça kolay bir şekilde yapacaksınız. Bu yerleri de zaten belli olacak ilerledikçe. Bakın iki tane zincir çekip terse döndüğüm zaman yine bu sırada bakın yine bu sırada 5 tane trabzanın üzerine 5 tane sık iğne uygulayarak örneği bakın 5 tane trabzanın üstüne 5 tane sık iğne, 5 tane trabzanın üstüne 5 sık iğne şeklinde örneği kuracaksınız. Örnek bu şekilde görünecek. Şuradan bir kere daha göstermek istiyorum. Bakın kalın iple örnek yapılırken şöyle zincir çekip döneyim. Bakın gördüğünüz gibi zaten üstleri bu şekilde olacak. Siz şu en arkadaki ilmeğe batacaksınız. Bakın en arkadakine batacaksınız. 1 2 3 4 ve 5. Yani iki sıra 5 trabzan 5 sık iğne yapacaksınız. Üçüncü sırada trabzanlarla sık iğnelerin yerini değiştirerek örneği bu şekilde uygulayacaksınız. Örnek hanımlar oldukça güzel. Böyle dökümlü iplerle daha da güzel duran bir örnek. Böyle merserize tarzı iplerle. O şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi hırkalarda, bluzlarda çok güzel duran örneklerden bir tanesi. Örneği hanımlar elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve çektiğim videolardan da haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.